Herkese iyi akşamlar. Salıyı da bitirdik. Eve geldim, daha 10 dakika falan oluyor. Üstümü falan değiştirmedim. Çünkü bahsetmiştim, bugün Defne'nin doğum günü. Ailecek hep birlikte bir yerlere gideceğiz. Nereye gideceğimizi söylemedim Defne'ye, sürpriz.
Dubai.
Önce bir şeyler yeriz, sonra da küçük bir pasta keseriz.
Wow.
Şimdi biraz benim geldiğim yönün ters yönüne gideceğiz. Bayağı bir trafik vardı. Kilitti yani, hani komple tıkık. O yüzden biraz saatin geçmesini bekliyoruz. Zaten ben 8 için rezervasyon yaptırmıştım. Gideceğimiz yer uzak bir yer değil. En azından hani evde bekleyelim, trafikte bekleyeceğimiz süreyi dedik.
4,
Far.
4,
Şimdi Defne üstünü değiştiriyor.
4, 4.
Çınar'ın üstünü değiştireceğim. Da, hani en son çıkarken değiştireceğim. Böyle işte. Bugün ne yaptık? Yani ciddi yoğun bir gündü.
D D D.
Bu bayramdan sonra bir türlü toparlayamadık. Gerçekten bayağı yoğunuz yani.
Aha, E, T,
Ama şükür bitti. Bugün de bitirdik.
D, D, A, E, E, D, B, D.
Çok güzel oldum ya.
Tamam, olabilir. Onun arkasında daha etiketi duruyor ama biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Unutma da onu.
Kalk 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 kalk.
Daha ne zaman almıştık?
Ya.
Aşkım tamam dur. Getir bakayım.
Manu.
Kopardım.
Kopardım.
Kopardım evet.
Hatta bunun altına siyah ayakkabı giyerim, spor olmaz da.
Kopardım. Kopardım.
Saçmalama, spor.
Hayır, bantlı olanı giyerim.
Kopardım. Onu düşün.
Anam kıyamam sana. Çok güzel olmuşsun.
Onu düşün.
<laughs> Ne oluyor be? Hayır, üstümü çizme lütfen.
Onu düşün.
O düdüsün ne demek?
Onu düşün.
Ben değiştirmeyeceğim üstümü ya. Böyle geleceğim bir tane. Şöyle sarı bir pantolon var. Üstüme de bu bluzum var.
Onu düşün.
Değiştirmem yani herhalde.
Lam.
Bir tek Çınar'ın üstünü değiştiririz. Hakan izinli zaten bu hafta. O hazırlanmış.
Lam.
Zaten erkeğin hazırlanması ne var 5 dakikada. Hatta 5 dakika bile çok yani. 2 saniyede hazırlanıyor Hakan gerçekten. Of of, sıcak. Öyle bir sıcak, <laughs> öyle bir sıcak ki.
Lam. Alo.
Sıcak değil, nem. Nasıl bir nem var İstanbul'da. %70 falan hissedilen nem oranı.
Yeah.
Hakikaten yani Allah dışarıda çalışanlara yardım etsin diyoruz. Hani biz ofisin içinde hiç anlamıyoruz ama yani ofisten dışarı çıktığımız an yani arabaya falan biniyorum var ya, nasıl nasıl böyle hani içi kızmış yani arabanın. Gerçi aslında genelde hep şu camını kapatıyorlar ama benim şöyle bir alışkanlığım yok. O yüzden de arabaya binince pişiyorum yani.
Onu düşün.
Ne diyorsun şımarık? Şımarık mısın sen?
A, B, C, D, E,
Elinden kağıt kalem düşmüyor maşallah benim çocuğumun. <laughs>
L, M, N.
Böyle işte kızlar. Orada görüşürüz.
Soğuk. Sen? Tamam mı? Oh. Bitince bana söyle, ben sana vereyim, tamam mı?
Herkese selamlar tekrardan. Çarşambayı da bitirdik ve evime geldim. Evime geldim. Hakan izinde bahsetmiştim. Yemek yapmış bugün. Şöyle makarna yapmış. Çok güzel yapar makarnayı. Wow. Bir de fasulye yapmış. Güzel duruyor. Onlar yemişler Defne ile. Benim de masamı da hazırlamışlar böyle. <laughs> Kıyamam. Birazcık alayım. Böyle sıcak ya, gerçekten canım hiçbir şey yemek istemiyor ama nedense hep aynı kiloda kalıyorum yani. Az yesem de aynıyım, çok yesem de aynıyım. Vallahi güzel yapmış. Biraz fasulye yiyeyim. Sonra da birazcık da makarna yerim. Çınar'ı da yedirmişler. Çınar hayır, yeri çizme anneciğim lütfen. Anneciğim ama yere <laughs> yazılmaz ki ya. Ya bakar mısınız? Tebeşirle buraya yazmış.
Pişir.
A, B, C, D, E, F, G. Ama anneciğim. Yazma anneciğim.
A, B, C, D, E, F, G.
Bak tahtayı silelim ona yaz, tamam mı? Gel buraya yazılmaz oğlum ya. Gel bunu silelim. Ama bunu silelim, buraya yaz anneciğim. Burası çünkü bizim bastığımız yer. Buraya yapılmaz. Yazı kağıda yazılır. Tebeşir de sadece tahtaya yazılır. Tamam mı bebeğim?
Da yazdı.
Evet, tahtaya yazılır. Aferin oğluma.
A, B, C, D, E,
Gel. Al anneciğim buraya yaz hadi bak. Buradan başla böyle sırayla yaz. Tamam mı? Merhaba.
İki.
Merhaba de. Merhaba de anne.
Elif.
Elif. <laughs> Arapçayı da mı yazıyorsun Çınar?
B. B.
Evet.
T. T.
Hı hı.
S.
Şimdi puzzle'ında bunların hepsi aynı şekil çıkmayan noktalar var.
G. Jim.
Jimmy sen yaz.
Jim biraz.
Hadi yaz bakalım, yazabiliyor musun?
2. 2.
Two oldu, evet o. Gel Jimmy yazalım beraber.
1.
Sanırım nokta yoktu.
Jim. Jim.
Tamam hadi sen yaz. Yemek yiyecek misin? Makarna yiyecek misin?
Makarna.
Yiyecek misin makarna?
Makarna.
Yiyecek misin diye soruyorum. Niye ağlıyorsun Çınar? Yiyecek misin?
Di bulu di kesaku.
Yiyecek misin?
Di bulu sak. Zikulu.
Hadi ben E yazayım. Ay.
A. A.
Al sen de B yaz.
B S.
B yaz sen de.
B.
Al bebeğim sen yaz.
B.
Sırayla yazalım. Şimdi sıra sende. Al bakalım. Koydum. Çınar da B yazsın.
O B yazsın.
Evet, Çınar B yazsın. Aferin Çınar'a.
B.
Annesi C yazsın.
Sinas.
Çınar D yazsın. Bu arada niye sürekli İngilizce öğretiyorsun diyenler oluyor biliyorum.
D. E. Yes. Las.
Maşallah sübhanallah Türkçesini de biliyor yani.
Yumay yumay.
Çınar E yazar mısın anneciğim? E.
A.
E yaz bu. E değil, E yaz anneciğim. Ha, şimdi git onların üzerinden <laughs> geç. Al sana E o zaman. Şimdi sen yaz, sonra biz hatta gideceğiz, tamam mı senle? Ben bir mama yiyeyim, ondan sonra hatta götüreyim seni.
B.
Biraz Allah düşüyordum. Biraz dışarı çıkartırım olmadı. Ay. Yemek yiyelim. Fasulye daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama en sevdiğim yemeklerdendir. Allah rahmet eylesin. Annem efsane yapardı. Gerçekten.
Telefon.
O seni çekiyor bak, yemek ye.
Telefon.
Ablalar görsün nasıl yemek yediğini. Harika. Al.
Emre. O kaçıkayım.
Efendim? Harika. Harika.
Emre.
Emre?
Burada kaçıkayım.
Abi nerede Çınar? Abiye gidelim mi?
Emre. Burada kaçıkayım.
Ağzını yiyeyim mi? Harika.
At. Yukarı doğru. Aslında Defne ablaya atacaktım ama. Sonunda birisine abla diyorsun. Zehra'ya da abla desen. Teşekkür ederim.
Şu an artistlik yapıyor. Kime yapıyorsa. Hayırdır oğlum?
Ondan mı? Ondan mı?
Annem onlar senden büyük oğlum.
Elif'i arıyor.
Ondan mı?
Geldik Çınar'la aşağıdan. Bayağı oynadı falan, koşturdu. Böyle nasıl çok yani çok hoşuna gidiyor tabii ki çocuğun dışarı çıkmak. Şimdi Defne duşa girdi. Peşinden Çınar'ı duşa sokacağım. Ondan sonra inşallah uyumasını umut ediyorum. O kadar koşturmadan sonra. Saat 10 oldu çünkü bayağı 1,5 saat falan kaldık aşağıda. Sonra geldik, hemen bir soda açtım.
Böyle insanın canı sürekli bu sıcakta soğuk soğuk bir şeyler içmek istiyor. Bu arada dünkü gittiğimiz yerden bahsedeyim size. Orası bayağı meşhur bir yer. Neydi adı? Recep Usta. Tavacı Recep Usta galiba. Sanırım böyleydi. Ankara'da da var, İzmir'de de var, İstanbul'da da var. Sanırım iki yerde var şubesi. Yani çok güzel ikramları var. Çok güzel servisleri var. İnanılmaz ilgililer. Yani etleri muhteşem zaten. Acayip lezzetli.
Bak su geldi. Bak su.
Hani böyle gayet normal bir şekilde. Oğlum neden bağırıyorsun? Bak bak bak, baba sana ne veriyor? Bak bekle. Aa, o neymiş? Beğenmedi. <laughs> Ha, şey almıştım. Getir bir bakayım.
Oje bu ya.
Evet evet. Ya Getir'den su sipariş ettik de. Şöyle bir oje gördüm orada. Rengi çok hoşuma gitti. Sürerim birazdan. Gösteririm size. Çukaka yok oldu. 2 dakika durmuyor. Gerçekten bu kadar harekete, bu kadar uykusuz nasıl duruyor bu çocuk ben anlamıyorum gerçekten. <laughs> Allah Allah. Surata bakın. Ne oldu?
Pink.
<laughs> Niye şebeklik yapıyorsun şimdi? Az önceki gibi bak.
Kedi.
Kedi yok. Kedi aşağıda kaldı. Allah'ım her gördüğü kedinin peşinden koşuyor. Her gördüğü kedinin... Kedi oğlum bu nasıl ayak uyduracaksın diyorum. Koşuyor, yakalayamıyor. Sonra kedi gitti diyor, ona üzülüyor.
Come here. Come here, come here.
Şu ojenin rengini deneyeyim, göstereyim size de. Ojemi sürdüm geldim yine. Şöyle göstereyim rengini. Çok tatlı, açık. Açık ten rengi gibi mi? Bunun adı nedir bilemedim. Şöyle. Saatler olsun. Hoşuma gitti. Şöyle göstereyim ojenin rengini. Yalnız ojenin rengiyle tırnakta duran nasıl farklı. Golden Rose'un 06 numarası.
Dos. Üç.
Böyle yani. Anneciğim sen neden yatarken kot şort giydin?
Çünkü şortla umurumda giymiyorum.
<laughs> Haydi. Of Çınar. Sonra komşular neden şikayete geliyor?
Komşu.
Komşular senin yüzünden şikayete geliyor. Yapma.
Komşu.
Komşu komşu. <laughs> Taş, kağıt, makas. <laughs> Neyse kızlar, ben gideyim yavaş yavaş. Çınar'ı yıkayayım. Ondan sonra inşallah dua edin uyusun. Tabii siz dua ettiğinizde uyumuş olur muhtemelen. İnşallah öyle umut ediyorum. Bu kadar sesim ve gürültünün içinde umarım kendimi duyurabilmişimdir. Bugünlük benden bu kadar olsun. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
No, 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 no.
Sonraki videolarda görüşürüz inşallah yine. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yapacak mısın? Hadi.
Bye.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Yerim seni şımarık. Görüşürüz.